Paşanın belə rəhbərliyi ilə gəlib bu erməni ordusunun qabağını alıblar.
Ya
Yəni bizdə Qanlı Dəvə deyilən yer var. Orada söhbət edirlər ki, yaxınlaşsınlar.
Buraya iyi sahip çıkın.
bu nasıl bir vahşet, bu nasıl bir...
Nuri Paşa
Buraya çok iyi sahip çıkmanız lazım.
Aman Allah'ım. Ya kesinlikle bu
Buraya çok gözünüz gibi bakmanız, korumanız lazım burayı.
soykırımın ne olduğunu gelip burada görmeleri lazım. Tüylerim ürperdi.
Bu inanılmaz.
İnanın burada bütün dünya toplumları gelip bu soykırımın ne olduğunu burada görmeleri lazım. Komple bir dağ ve olduğu gibi insan kemikleri. Yani toplu katliam işte bu olsa gerek ve zulmün neticesini burada biz hep beraber görüyoruz. İnanın sanki o günlere gittim ya. Evet, soykırım diyen toplumun, soykırımı savunan insanların mutlaka buraya gelip Kuba'da işlenen bu cinayeti, işlenen bu zulmü mutlaka bu dağda görmesi lazım. Büyük, en azından 1000 dönümlük bir arazi olduğu gibi şehit edilen insanların defin edildikleri, topluca defin edildikleri yer olarak görünüyor ve bu görüntülerin mutlaka dünya kamuoyuna duyurulması gerekiyor. Yani böyle bir zulüm olabilir mi? Çoluk, çocuk, kadın, erkek demeden arkeologların vermiş olduğu rapora göre dünyada daha bugüne kadar dünyada böyle bir zulüm görülmemiştir. Kütle halinde, kuyular halinde insanlar topluca üst üste bu şekilde gömülmüş ve yapılan kazılarda bu ortaya çıkmış. Şu anda Azerbaycan'ın Kuba şehrindeyiz.
Ha.
Bak şöyle yakın, bak şöyle, şöyle duracak. Bak şöyle. Şöyle.
Tamam mı? Peki.
Buyurun hocam. Şöyle ay yapalım.
Eyvallah. Eyvallah onların. Fatiha. Bismillah.